Merhabalar. Helyum balon aldığınızda dışarıdan kendiniz nasıl şişirirsiniz hemen onu göstereceğim. Şöyle bizimkinin aldığımız balonun şöyle bir alanı var. Bize şöyle bir çubuk da verdiler. Eğer yoksa pipetle de kullanabilirsiniz. Şöyle içine yerleştireceğiz. Fakat ya buradan içeriden şişecek ya da şuradan şişecek. Şimdi deneyerek görmüş olacağız biz de. Şişmeye başladı yavaş yavaş. Aynen bu şekilde böyle sıktım. Şu şekilde sıktım. Ve şişirmeye balonumuzu başladım. Bu şekilde asıl basit, basit bir şekilde bir pipet yardımıyla veya aldığınız yerden şöyle bir pipetimsi bir malzeme veriyorlar. Onunla kolaylıkla şişirebilirsiniz. Hoşçakalın.